Hepinize merhaba arkadaşlar. Fırsat İndirimleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda BİM mağazalarının 9 Şubat 2024 tarihli aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Bakalım BİM'de neler var. İlk ürünümüz 15 bölmeli organizer 36 lira 50 kuruş. 4x4 oyuncak arabalar farklı renklerde 19 lira 50 kuruş. Askılı kadın çantası 149 lira. Bebek kitapları farklı çeşitlerde 59 lira. Bebek farklı çeşitlerde 129 lira. Benante kahvaltı seti 12 parça 419 lira. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tarz videoların devamının gelmesi için bizi desteklemenizi rica ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Abone olmayan kullanıcıların izlenme oranları çok fazla. Abonemiz az. Bize abone olup desteklemenizi rica ediyoruz. Şimdi alışverişe devam. Benante porselen çay tabağı 139 lira. Bulaşıklık 59 lira. Çatal kaşıklı bölmeli saklama kapı 55 lira. Cırt cırtlı etkinlik kitabım 2-4 yaş arası için 189 lira. Cüzdan 85 lira. Denge oyunu 54 parça 99 lira. Desenli melamin ekmeklik 42 lira 50 kuruş. Desenli melamin orta boy tepsi 49 lira 50 kuruş. Desenli melamin şekerlik 69 lira. Digisu 32 inç TV 3799 lira. Dolap içi yumurtalık 69 lira 3 katlı. Düğmeli pijama takımı kadınlar için 269 lira. Eğitici iletişim oyunu 69 lira. Erkek terlik 69 lira. Eşofman altı 109 lira. Etkinlikler boyama kitapları 2-4 yaş için 17 lira 50 kuruş. Flanel terlik 75 lira. Güral porselen pasta tabağı 21 santim çapında ikili 119 lira. Hayvanları tanıyalım şekilli kitaplar 17 lira 50 kuruş. Heyfer saç kurutma makinesi 2999 lira. Hikaye kitabı çeşitleri 27 lira 50 kuruş. Hobi masası 69 lira. Holografik kapaklı günlük set. Günlük seti 159 lira. HP tanklı yazıcı 5299 lira. Yazıcının modeli 581 arkadaşlar. Bu modelden bakarak internetten de araştırabilirsiniz.
HP Windows 11 işletim sistemli notebook bilgisayar 10.999 lira. İkili süzgeç 55 lira. Kar eldiveni çocuklar için 159 lira. Yine kar eldiveni kadın erkek ayrı ayrı 169 lira. Keçe kapı önü paspası 32 lira 50 kuruş. Kışlık gömlek erkekler için 135 lira. Kol saati ve bileklik seti kadın erkek karışık modellerde 219 lira. Kumtel sürgülü aspiratör yüksek emiş güçlü ücretsiz kurulumlu 999 lira. Kurbağa denge oyunu 99 lira. Kütahya porselen kupa ikili 99 lira. Lav defne kapaklı saklama kabı 27 lira 50 kuruş. Lav defne kapaklı saklama kabı 375 cc'lik 32 lira 50 kuruş. Lav Keops kahve yanı su bardağı altılı 79 lira. Lav Keops meşrubat bardağı üçlü 75 lira. LED ışıklı şarjlı ayna 149 lira. LG 55 inç UHD Smart TV 18.999 lira. Lisanslı ilerlemeli kutu oyunları çeşitleri 69 lira. Maisonet el havlusu 24 lira 50 kuruş. Mini blok arabalar 199 lira. Molinella çift kişilik fitted çarşaf 160 x 200 santim ölçülerinde 149 lira. Molinella çift kişilik nevresim seti 419 lira. Molinella tek kişilik çarşaf 99 lira. Molinella tek kişilik nevresim seti 329 lira. Molinella yastık kılıfları 59 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 5 litre 27 lira 50 kuruş. Otoban 69 lira. Bu sticker arkadaşlar otoban şeklinde 10 metre boyunda. Çocuklarınızın oyunları için, araba oyunları için gayet kullanışlı güzel bir ürün. Oyuncak helikopter taşıyıcı 69 lira. Oyuncak dinozor ve yavrusu 79 lira. Oyuncak manyetik bebek giydirme oyunu 119 lira. Oyuncak otoyol puzzle seti 119 lira. Oyuncak piknik seti 99 lira. Paşabahçe hasır oval tabak 36 lira 50 kuruş. Paşabahçe ikonik kase 17 cm çapında 24 lira 50 kuruş. Paşabahçe patistera cam saklama kabı üçlü 79 lira. Peluş koala 35 santim boyunda 219 lira. Philips epilatör tüyler dökülen alır diyor 579 lira. Pijama takımı kadınlar için 225 lira. Polo Smart 16 uçlu kulak temizleme seti 69 lira.
Polo Smart 4 başlıklı şarjlı diş fırçası 119 lira. 199 lira, çok özür dilerim. Polo Smart burun kıl alma favori düzeltme cihazı 99 lira. Polo Smart el ve ayak bakım seti 199 lira. Polo Smart erkek vücut bakım cihazı 279 lira. Yine Polo Smart'ın gözaltı masaj aleti 135 lira. Polo Smart kaş düzeltici 139 lira. Polo Smart Lady Shaver tüm vücutlar için 359 lira. Polo Smart ledli cımbız 75 lira. Polo Smart makyaj fırçası seti 7'li set 139 lira. Polo Smart manikür pedikür seti ve nasır sökücü 179 lira. Polo Smart mini tıraş makinesi 149 lira. Polo Smart saç düzleştirici 279 lira. Saç sakal erkek bakım cihazı 219 lira. Saç sakal erkek bakım cihazı 219 lira. Saç şekillendirici 279 lira. Siyah nokta temizleyici 199 lira. Tırnak kurutucu, kalıcı oje kurutmacı 125 lira. Tıraş makinesi 3 bıçaklı 219 lira. Kulaklık 259 lira. Yüz temizleme fırçası 39 lira. Quick Dicker çok amaçlı mutfak makası 55 lira. Rakıl desenli ayaklı meşrubat bardağı ikili 99 lira. Saklama kutusu 23 lira 50 kuruş. Saklama kutusu 7,5 litre kapasiteli 47 lira 50 kuruş. Saplı faraşlı fırça 49 lira 50 kuruş. Saplı gırgır 47 lira 50 kuruş. Silikolife silikon kapak seti 69 lira altılı pakette. Bu çok kullanışlı bir alet arkadaşlar. Tencerenizde, tabaklarınızın üzerlerini çok güzel kaplıyor ve buzdolabında kokuları hapsediyor. Açıkçası biz çok memnunuz kullanırken, size de tavsiye ederim. Silikolife silikon mutfak seti 99 lira. Su halka oyunu 34 lira 50 kuruş. Suni deri eldiven kadın erkek için 149 lira. Sürgülü kapak erzak kabı 10 litre kapasiteli 99 lira. Sürgü kapaklı erzak kabı 5 litre kapasiteli 72 lira 50 kuruş. Sürgü kapaklı erzak kabı 7,5 litre kapasiteli 89 lira. Tablet mop temizlik seti 139 lira.
Tecno Spark 10 4 GB hafız, 4 GB RAM, 128 GB kapasiteli telefon 5799 lira. Tek fiyat mutfak gereçleri farklı çeşitlerde, farklı renklerde 24 lira 50 kuruş. Triko hırka erkekler için 209 lira. Turşuluk 42 lira 50 kuruş. Velsoft çift kişilik battaniye 239 lira. Velsoft tek kişilik battaniye 189 lira. Velsoft TV battaniyesi 149 lira. Yuvarlak emaye tepsi 32 santim çapında 69 lira. Yuvarlak dikdörtgen tencere kapaksız, mikrodalgada kullanıma uygunmuş 34 lira 50 kuruş. Yüz havlusu çeşitleri 54 lira 50 kuruş. Ve son ürünümüz zeytinlik 49 lira 50 kuruş. BİM'in 9 Şubat 2024 aktüel ürünlerini inceledik arkadaşlar. Bu ürünlerden istediğiniz varsa BİM mağazalarını 9 Şubat'ta ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdiden bol indirimli, bol kampanyalı alışverişler dileriz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.